Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Promosyon ihaleleri geldikçe sizlere videolaştırmaya devam ediyoruz. Büyük bir kurumda da promosyonlar bitti. Jandarma arkadaşlar, jandarma personeli Türkiye genelinde 29.500 TL Halkbank'tan maaşlarını alacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Halkbank jandarma personeline 27.000 TL maaş promosyon ve 2500 TL para puanı ödeyecek. Promosyon tutarı 15 Nisan 2023 tarihinde maaşlarla birlikte promosyon hesaplarına yatacak arkadaşlar. Emniyet personelinin aldığı 27.000 TL'lik promosyon sonrasında İçişleri Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle Jandarma İl Komutanlıkları Halkbank'la promosyon anlaşması yapmaya başladı. Jandarma personeli 27.000 TL maaş promosyonu içi ve 2500 TL para puan alacak. Ödemelerin illerin yapacağı anlaşmalara bağlı olarak 15 Nisan'dan sonraki günlerde yapılması bekleniyor. Jandarma personeli 2023 yılı başından bu yana promosyon anlaşmalarının yapılmasını bekliyordu ve yapıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sosyal medyadan yer alan bilgilere göre Ankara, İstanbul, Bursa, Tokat, Samsun, Kayseri, Denizli, Kars İl Jandarma Komutanlıkları 27.000 TL'lik promosyon anlaşmalarını imzaladı. Daha önce promosyon anlaşması yapmış olan İl Jandarma Komutanlıklarının da mevcut sözleşmelerini iptal edip yeni sözleşme imzalaması gerekiyor. Buradan da İl Jandarma Komutanlıklarına duyurulur. Yani arkadaşlar 27.000 TL değil de aslında 29.500 TL oldu. Yani 27.000 TL nakit olacak, 2500 TL de para puan olacak. Toplamda aynı polislerde olduğu gibi 29.500 TL promosyon, güle güle harcasınlar. Bütün buradan polis arkadaşlara ve jandarmalı asker arkadaşlara selamlar, saygılar gönderiyoruz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Artık jandarma personeli Halkbank'tan maaşını alacak ve 29.500 TL'de 15 Nisan'dan sonra hesaplara yatacak arkadaşlar.